Hindistan merkezli uzay firması Agnikul Cosmos tamamen 3D yazıcıyla üretilen roket motorunu çalıştırdı. Japonya ile Endonezya arasında savunma ekipmanlarının ticareti ve teknoloji transferine ilişkin mutabakat imzaladı. Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından Karabağ Nişanı'na layık görüldü. Fas'la Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri askeri işbirliğini güçlendirmeyi görüştü. ABD merkezli Boston Dynamics şirketi, kargo, nakliye ve yükleme merkezlerinde çalışabilecek yeni robotunu tanıttı. Japonya, 12. Soryu sınıfı dizel elektrikli saldırı denizaltısını hizmete aldı. Katar'la İngiltere, iki ülkenin hava kuvvetleri arasındaki mevcut ortaklığı genişletmeyi amaçlayan mutabakat anlaşması imzaladı. ABD Savunma Bakanlığı, artırılmış gerçeklik sistemiyle çalışan ve özellikle sahadaki askerlerin hareket kabiliyetini artıracak yeni nesil askeri başlıklar için Microsoft'la 22 milyar dolara anlaştı. Hindistan Hava Kuvvetleri 36 adetlik Rafale savaş uçağı siparişinden 3'ünü daha teslim aldı. Türkiye merkezli İran Araştırmaları Merkezi'nin raporunda Tahran yönetiminin son 10 yıl içinde operasyonel siber saldırı yeteneklerini ciddi şekilde geliştirdiği belirtildi. Foreign Policy dergisi, Türk SİHA'larının ABD ordusunu yeni savunma yöntemleri geliştirmeye yönelttiğini yazdı.